Merhaba arkadaşlar. Ben normalde Facebook hesabımdan günlük bir şeyler yazıyordum. Ayetleri açıklamaya çalışıyordum. Daha sonra bazı arkadaşlar bu işi YouTube'da yapmamı, çektiğim videoları YouTube'a da göndermemi ısrarla istediler. Dedim ben de göndereyim. YouTube'da hesabım da yoktu. Hesap açtım ve göndermeye başladım. 2 ay oldu zannedersem. 2 aydır videoları gönderiyorum ve ilgilenmiyordum yani bakmıyordum. Çünkü aboneme sayısı azdı. İzleme sayısı çok düşüktü. Onun için de fazla bakmıyordum. Hatta yorumlara da hiç geçmiyordum. Okumuyordum yani. Facebook'ta çünkü kalabalık, 2500'ün üzerinde arkadaş, sayfa arkadaşım var. 600-700'e yakın abone var ve 30 binin üzerinde insan yaptığım videoyu izliyor. Bugün, dün akşam göz attım YouTube'da. Yahu nelerle karşılaştım, nelerle karşılaştım şaşırdım. Küfürler, tehditler, ölümle ilgili tehditler, adresimi arayanlar. Ha bu arada bir bayan arkadaşımızı gördüm orada. Gül Nihal ismiyle hesabı var. O da aynı benim gibi video yayınlıyor. Kuran ayetleri hakkında birkaç tanesini can kulağıyla dinledim. Buradan kendisini tebrik etmek istiyorum. Güzel de Arapça biliyor ve faydalı olacağını umuyorum. Çok güzel de anlatımı var. Küfürlere gelince, tehditlere, beni tehditle, ölüm tehdidiyle veya başka bir şeyle korkutmak mümkün değil. Bunu bir sefer aklınızın bir köşesine yerleştirin. Beni korkutmanız hiç mümkün değil. Nefesim olduğu sürece, gözüm gördüğü sürece, okuyabildiğim sürece, aklımı ve dimağımı kaybetmediğim sürece bu ayetleri açıklamaya devam edeceğim.
Onun için o tehditler boştur. Kem söz sahibine aittir. Küfürler döner tekrar sizi bulur. Onun için aşağılanmaya, kendinizi aşağıların da aşağısına atmaya gerek yok. Varsa beyniniz, okuyorsanız, biliyorsanız, görüyorsanız ne yapacaksınız? İtiraz edeceksiniz. Yanlışlarımı söyleyeceksiniz. Biz yanılıyorsak siz bizi uyaracaksınız. Şimdi bugünkü şimdi daha çok küfürler gelecek. Çünkü bu ayet gerçekten acayip ilginç bir ayet. Hani Müslümanlar derler ki işte ya ne istiyorsun daha? İslamiyet fuhuşa karşı, zinaya karşı, hırsızlığa karşıdır, şuna harama karşıdır, şudur budur falan sayarlar ya böyle. Aslında hiçbirine de karşı falan değil yani. Şimdi bugün fuhuşla ilgili bir ayeti anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Çok ilginç bir ayet. Ayeti veriyorum. Önce videoyu dinlerken ayeti de okuyun. Ayetimiz Nur Suresi 33. ayet. Bu ayeti daha önce de yorumlamıştım, anlatmıştım. Yalnız <clears throat> YouTube'da yayınlamamıştım. Onun için ikinci kez yapma gereği duydum. Şimdi Nur Suresi 33. ayet 3 olayı anlatır. Ben şimdi buradan okuyacağım ayeti. Siz de lütfen açın, ayeti okuyun. Sapıtma var mıdır, yok mudur? Ayete takla mı attırıyorum, doğruyu mu söylüyorum, yalan mı söylüyorum, iftira mı ediyorum, çamur mu atıyorum? Oradan görürsünüz. Ayeti okuyorum. Evlenmeye gücü yetmeyenler ise Allah kendilerini lütfu ile zengin edinceye kadar iffetlerini korusunlar. Bunu niçin söylüyor? Parası olmayan, evlenemeyen insanlar için söylüyor. Beklesinler diyor. Allah onları lütfuyla zengin edene kadar beklesinler. Geçtik burayı. İkinci bölümü kölelerle ilgili. Hani sefere çıkılıyor, insanlar köle alınıyor, kadınlar cariye alınıyor ve bunlarla ilgili bir paragraf, ikinci paragrafı. Sahip olduğunuz kölelerden mükatebe yapmak isteyenlere gelince eğer onlarda mükatebe yapınca bir hayır görüyorsa sahipleri mükatebe yapın. Mükatebe nedir? Anlaşma, sözleşmedir. Onlarla sözleşme yapın. Eğer diyor onların sözleşme yaptığınızda bir hayır görüyorsanız onlarla sözleşme yapın.
Allah'ın size verdiği maldan onlara verin diyor. Üçüncü bölüme geliyor. Asıl konumuz budur. Ne diyor burada? Cariyeler için söylüyor. Bakın şimdi. İyice dikkat edin arkadaşlar. Dünya hayatının geçici menfaatlerini elde etmek için, dünya menfaatini elde etmek için iffetli, namuslu kalmak isteyen cariyelerinizi fuhuşa zorlamayın. Bak ne diyor? Dikkat edin. İffetli, namuslu kalmak isteyen cariyelerinizi fuhuşa zorlamayın. Zorlamayın. Kimi? İffetli kalmak isteyen cariyelerinizi. Hepsini demiyor. Cariyelerinizi demiyor. Dikkat edin. İffetli kalmak isteyen cariyelerinizi diyor. Devam ediyor. Kim onları buna zorlarsa bilinmelidir ki hiç şüphesiz onların zorlanmasından dolayı Allah onları affeder. Şimdi ayeti okurken kim onları zorlarsa dediği zaman insanın aklına şu geliyor. Hemen o zorlayanları cezalandıracak diye geliyor, değil mi? Öyle demiyor. Onları zorlayanları yakarım, katran içiririm, cehenneme atarım, sürekli ateşe atarım, derileri piştikçe tekrar deri giydirir yine yakarım demiyor. Hiçbir şey demiyor bakın. Şimdi ne diyor? Kim onları buna zorlarsa bilinmelidir ki hiç şüphesiz onların zorlanmasından sonra Allah zorlananların günahlarını örter, affeder. Allah gafurdur, Allah büyüktür. Yahu arkadaş, fuhuş zina demek değildir arkadaşlar. Bunun arasındaki farkı bir sefer görelim. Şimdi bu ayetin karşısına bazı uyanıklar zina ile ilgili olan yasaklı ayetleri getiriyorlar. Bak diyor işte burada zina yasak. Zina ayrı bir olaydır. Fuhuş ayrı bir olaydır. Taciz ayrı bir olaydır. Üç ayrı olay vardır burada. Fuhuş iki kişi arasında olur. Gönüllüdür. İki kişi arasında olur. Gönüllü. Fuhuş ise üçlü şey vardır. Özne vardır. Bir tanesi fuhuşa giden, fuhuş yapan kadınları pazarlar. Pezevenk dediğimiz, yani Türkçe argoda pezevenk dediğimiz bir kişi var arada. Yani fuhuş yapan kadın var, fuhuşa teşvik eden pezevenk var ve fuhuş yapan erkek var. Başka biri var yani. Üç kişi var burada.
Üç kişi var. Şimdi bu ayet niye nuzul olmuş? Neden? Niye gerek duyulmuş bu ayete yani? Ne oluyordu? Bakın ne oluyordu? Sefere çıkıyordu Müslümanlar. Değil mi? Sefere çıkıyorlardı. Gidiyorlardı. Bir yeri işgal ediyorlardı. Alıyorlardı. Alıyorlardı. Oradaki eli silah tutan erkekleri öldürüyorlardı. Geriye kalan kadın, kız, çocukları da esir alıp geliyorlardı. Kadınları cariye yapıyorlardı. Diğerlerini köle yapıyorlardı. İşte o cariyeleri o savaşa gidenler arasında paylaştırıyorlardı. Peygamber zamanında. Ve bu cariyeleri bak görüyorsunuz ne diyor ayette? Dünya menfaatlerini, geçici menfaatlerini elde etmek için cariyelerinizi fuhuşa yani cariyeleri satıyorlarmış. Fuhuş yaptırıp para kazanıyorlar. Onun için de Kur'an'ın Allah'ı diyor ki onları zorlamayın. Demiyor yani onlar yasak. Fuhuş yasak. Kim fuhuşa zorlarsa onları yakarım, asarım, keserim demiyor. Rica ediyor. Hani bir insan evladını döver de bir başkası gelir ya yapma etme yazıktır dövme falan der ya. Rica eder yani. Ya çocuğu dövme olmuş bir hata falan falan. Aynen onun gibi Kur'an'ın Allah'ı cariyeleri sadece iffetli kalmak isteyen cariyeleri fuhuşa zorlayanları diyor. Zorlananları affederim diyor. Onların günahlarını. Ya zorlananlar, cariyelerin bir hakkı yok. Kölesidir. Yani cariye sahibi onu istediği gibi kullanabiliyor. İsterse satabiliyor, isterse fuhuş yaptırabiliyor, isterse kullanıyor, isterse cinselliğinden faydalanıyor. Bunun için bir sakınca yok Kur'an'da. Ayıplanmıyor. Zina sayılmıyor onunla cinsel ilişkisi. Onun için burada diyor ki iffetli olmak isteyen, kalmak isteyen cariyeler zorlayıp öbürlerini satın diyor. Yani öbürlerine fuhuş yaptırabilirsiniz. Diyelim ki cariye istiyor, para da kazanıyor, veriyorsun da para da veriyorsun. O zaman Kur'an'ın Allah ona bir şey demiyor. İffetli kalmak istemeyen cariyeler diyor, fuhuş yaptırabilirsiniz. Bu çıkıyor buradan. Bu çıkıyor. Şimdi zina ile olan yasaklı ayetleri buraya ilişkilendirdiğin zaman o olmaz. Çünkü fuhuş ayrı bir şeydir. Arada üçüncü şahıs vardır. Üçüncü şahıs vardır. Bu üçüncü şahıslara yani pezevenklere Kur'an bir ceza vermiyor. Aynen tacizde olmadığı gibi. Tacizin de cezası yok Kur'an'da. Zina da o başka bir konudur. Onu başka bir ayette görüşmek üzere. İyi günler.